Bugün biraz acayip mutluyum. Çünkü dün sabah abonelerim geldi. Ev ziyaretinde falan bulundular bana. Resim falan çizmişler yani. İsmimi falan yazmışlar renkli renkli. Halit Enes yazıp kalp çizmişler. Halit Enes ZeThron yazmışlar. Şu işareti biraz yanlış yere koymuş ama düşünmesi bile yeterli gerçekten. Gerçekten bu durum paha biçilemez bir durum arkadaşlar. O çocukların gülümsemesine sebep olabilmek gerçekten çok güzel bir duygu. Çocukların o şekilde gelip bunları getirmesine falan gerçekten duygulandım. Bunları bile yapmamış olsalar, Enes abi merhaba nasılsın diye yanıma gelseler, o bile benim için çok güzel bir duygu yani gerçekten. O yüzden hepiniz seviliyorsunuz arkadaşlar. Tam burada benimle birliktesiniz. Yürüdüğüm adımda da ilerlediğim yolda da hep burada hissediyorum ben sizleri. Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte galerici oluyoruz. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte o beklediğiniz Car for Sale geldi. Ama nasıl geldi? Güncellenmiş bir şekilde geldi. Oyunu çok güzel yapmışlar. Hani biraz fotoğraflardan gördüm, bayağı değişmişe benziyor. O zaman ne yapalım, lafı daha da uzatmayalım. Sen like'ı bastıysan ben de videoya geçiyorum. Abi oyun acayip güzel demişlerdi. Dedikleri kadar var. Bak bayağı değiştirmişler oyunu. Şehri falan da değiştirmişler. Şimdi birazdan zaten keşfedeceğiz nasıl olduğunu falan filan. Ama tabii biz önce nasıl başlayacağız olaya? Kumarla başlayacağız. <laughs>
Etme eyleme dedikçe sen daha bokunu çıkartıyorsun ya.
Yani bu oyuna kumarla başlamazsak ilerleyemeyiz zaten arkadaşlar. Bizim illa kumarla başlamamız lazım. Öncelikle zaten şu çöpleri mecbur temizleyeceğiz. Bunları temizledikten sonra dükkanımızı açacağız. Dükkanı tertemiz ettik. Şimdi bilgisayarımıza mı oturacaktık biz ilk başta? Gerçi o bana söylüyordu. Ofis düzenleme moduna gidin diyor. Tamam. Aynı şekil oynanıyor zaten. Ofis düzenleme modu diyor. Tabelamızı düzenleyelim. Sokan ticaret.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Bunu sokan ticaret yapmazsam olmaz zaten. Bir tane tabela varmış, o tabeladan dükkanı açıp kapatabilirsiniz diyor da bu tabela dışarıda değil miydi oğlum? Ha şu tabeladan, tamam. Açık kapalıyı bundan yapabiliyoruz, tamam. Şimdilik kapalı dursun. Zaten dükkanda araba yok, bir şey yok. Ben önce kumar oynayacağım. Tabi bu parayı katlamamız lazım. Bu parayı katlamadan olmuyor. Karavan var, sahil var, liman var, şehir merkezi var, mahalle var. Şehir merkezindedir herhalde kumarhane. Ha Red Bar diyor, tamam. Bizim kumar oynayacağımız yer burasıymış. Beyler selamünaleyküm. Bayağıdır görüşemiyoruz sizinle. Şimdi beyler kozumuzu büyük oynayacağız. Büyük koyup büyük kalkacağız. yedi bin lirayla giriyorum. Başla. Şimdi altı geldi. Kart çeksem mi çekmesem mi? Kart versene bana bir tane. yirmi oldu, kaldım.
Ay anasını.
Bunu nasıl kazanıyor abi? Blackjack yaptı adam. Çık. Çek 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 çek. Oğlum bu adamlar niye havada oturuyor lan? Sen nasıl havada oturuyorsun oğlum böyle manyak? Bak bunlar da havada oturuyor. Adamlar yer çekimine meydan okuyor arkadaşlar. Kral selamünaleyküm. Az önce beni tek de blackjack yaptınız. Bu gerçekten benim canımı sıktı. Bir daha oynayacağız. Ben bu sefer içinizden geçeceğim ama. Kart ver abi bana. Çok güzel. yirmi ile kaldım. Ben sana bastım. Ağlamak yok. Ağlayacaksanız oynamayalım arkadaşlar. on dört binin on dördünde basıyorum. Hadi bakayım. Erkek olun, erkek erkek oynayalım kardeşler. Blackjack. Blackjack. otuz beş bin oldu param Blackjack. Son kez basıyorum. otuz beş bini de katlarsam tamam.
İşte şimdi sıçtınız.
Ne olur bunu katla, ne olur katla. on dokuz. dokuz bölü on dokuz ne oluyor oğlum, ben anlamıyorum ki bunu. Kalsam kaybederim. Kaldım. on on on.
Aa, kalk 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 kalk.
Akıyor bu akşam maşallah.
Açta kaybeden kumarda kazanır derler beyler. Bak ben buradan görüyorum. Suratın bok olmuş. Git önce suratındaki boku temizle. elli beş binin kanına girdik arkadaşlar. Ya böyle müthiş bir başlangıç olamaz işte. Çok müthiş başladık oyuna. Şöyle ya. Güzel ya. Oyun dediğim böyle oynanır abi. Kumarda parayı katlayacaksın, ondan sonra anasını.
Hey hey.
Ya şimdi bok gibi param var. Bok gibi param olduğu için ne yapacağım? Güzelinden arabalar satın alacağız. Oğlum ben niye gidemiyorum buraya? Aa şaka gibi. Otobüsle mi seyahat etmem lazım oradan oraya? Mahalleden bir araba bulun satın alın diyor. Tamam alacağız da bizi niye mahalleye götürmüyorsun oğlum? Otobüsle mi gideceğiz illa? Geri dönerken arabayla nasıl döneceğim acaba? Selamun aleyküm. Ortam şenlensin. elli beş bin lira paramız var. Ya bunlar ne oğlum ya? Bunlar çer çöp bu arabalar ya. Bana şöyle daha güzel arabalarla gelin arkadaşlar. Kardeşim bu nedir ya? Buna binmeye utanmıyor musun sen ya? Ama şu araba temize benziyor ya. Bak ben dışarıdan da gördüm az önce. Hanımefendiciğim bu araba üzerinde sizinle pazarlık yapabiliriz. Şimdi arabada vuruk kırık çarık çürük var mı acaba? Arabayı da boyatmış var ya, satabilmek için helal olsun, iyi boyatmış. Şimdi hanımefendi pazarlık yapamıyoruz çünkü pazarlığım açık değil. Bunu söylediğim fiyata almak zorundayım. Söylediğim fiyata alıyorum kardeşim. Güzel, ilk arabamızı aldık. Bu arabayı dükkanımıza götüreceğiz de. Ha geçebildim tamam. Bura benim yine dükkanımın önü bu kadar dar mı? Niye bu kadar dar bu dükkanın önü ya? Önceki oyunda da daptardı. İnşallah dükkan genişletme gibi bir şey vardır bu sefer. Öncekinde böyle bir şey yoktu. Dükkan genişletemiyorduk. Çok sıkıntı oluyordu bize. Şimdi sattık araba yapabiliriz. Biz bu arabayı on üç bin altı yüz elli yedi liraya aldık. Ama dur abi bir dakika. Bu arabayı bir ustalara götürelim. Ustalara bir baksın bu arabanın sıkıntısı ne, derdi ne? Ustalar selamünaleyküm. Ya size bir araba getirdim de şu arabaya bir bakın ya. Size zahmet. Bu arabayı böyle mi park edeceğiz? Ortamı değiştirmişsiniz ama. Arabanın bir sıkıntısı yok. Furkan Usta. Furkan Usta senin Allah'ını seveyim. Aç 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 da yağlı. Arabanın hiçbir sıkıntısı yokmuş. Çok güzel bir araba aldık. Arabayı kaza yapmadan, sağa sola çarpmadan götürüp satmaya çalışacağım direkt. Bu arabayı direkt satacağız. Kaç bin aldık abi biz bunu? on üç bin altı yüz elli yedi liraya almışız. Ben bu arabayı on beş bin altı yüz elli yedi liraya yazıyorum abi. Satışa koydum. Aa ilk müşteri, bir dakika dur. Burada bir cinlik yapacağım ama bir dakika. Satıştan kaldır ya. İlk müşteri hangi fiyata yazarsam ondan alıyordu. Keşke yirmi otuz bin falan yazsaydım. Orada bir cinlik yapacaktım. Önceki oyunda da böyle olmuştu. Ama unuttum. Bir dakikanı alacağım. Bir teklifinizi kabul ediyorum diyor. Ya abi. Biliyorum işte ilk gelen adam fazla söylüyor. Eğer bu oyunu oynarsanız arkadaşlar ilk aldığınız arabayı pahalı yazın. İlk aldığınız araba istendiği fiyattan gidiyor. Bak mecbur bu şekilde satmak zorunda kaldık. Niye derseniz bu şekilde satmak zorunda kaldık. Onu bir kez girdiğim zaman bir daha oradan kaldıramıyorum. Şimdi gidip yatacağız. Bir tane araba sattık, hemen hava karardı. Ne anladık biz bu işten? Oo bu sefer karavanımı şekil şükül yere yapmışlar ha. Ben beğendim bunu. Bak bu oyunun bir de fare bakı falan var ha. Bir, bir anda böyle duruyorum, hop şöyle hemen havaya falan yükseliyor. Ne oluyorsa kendi kendine. Artık bizi bize saldı herhalde arkadaşlar. Bu saatten sonra ortam bize ait. Anasının.
Buranın çöplüğü ne oğlum böyle? <laughs> Ya bir de kendi elimle götürüp atıyordum değil mi bunu? Allah'ım çıldıracağım. Şu bir tane dilenci vardı lan, nerede o? O dilenciyi getireyim direkt işe alayım ya. O benim yerime çöpleri temizlesin. Oyunda çeşitli bug'lar vardı. Bir çık gir yaptım düzelir diye. Ya abi bu çöpler nasıl bir anda güncellendi lan buraya? Aa dilenci gelmiş. Aa ben bu dilenciyi diyordum oğlum. Gel seni işe aldım. Bundan sonra sen nereye kayboldun lan? Çöplerimi temizleyeceksin diyecektim, kayboldu. Bu her oyunda da sekmez. Her oyunda da illaki bir tane dilenci oluyor. Ya kral bu nedir? Kamyonet falan getirmişsiniz oğlum. Bu arabalar çer çöp lan. Güzel bir arabanız yok mu? Allah her yerde kamyonet var lan. Şurada güzel bir araba gördüm bak. Ama oho. O bizim eski garaj şimşek değil mi? Ah ulan. Bu bizim eski garaj şimşek. Ama oğlum başka araba yok mu lan? Herkes kamyonet satıyor anasını satayım. Acapla selamünaleyküm. Arabaya ne istiyorsun ya bu arabaya? üç bin dokuz yüz elli bir. Ya pazarlık yapamıyoruz. Ekspertiz yeteneğim de açık değil. Neyse sen bu arabayı ver. Ben bu arabayı alıyorum. Bu arabayı direkt tamirciye gönderelim. Zaten her türlü tamir olacak o araba. Çünkü her yeri çarık çürük gördüm ben onları. Gözümle gördüm yani. O orada güzel bir araba gördüm. Bizim önceki sattığımız arabanın aynısı. Şu karşıda da bir şey var da onu anlamadım. Selamünaleyküm Vural. Nereye bakıyorsun oğlum? Aşağı bakma lan, ben buradayım. Arabaya on beş bin dört yüz kırk demiş. Biz öncekini on beş bin altı yüze sattık. Demek ki ucuza sattık. Kral kusura bakma, bu arabayı da mecbur alacağız. Para bok gibi zaten. Alabildiğimiz kadar alacağız. Aha bu arabayı da gönderdim tamirciye. Bir tane de kendim sürecek bir araba alacağım. Bu arabanın anasını bellemişler. Baksana bir tarafı siyah bir tarafı mavi. Acapla kolay gelsin. Sen satmaya devam et. İlla ki kerizin birini bulursun yani. Ama burada güzele benzeyen bir araba var. Var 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 he var he. Bagajına ne yaptınız oğlum lan bunun? Bagajı niye siyah bunun? Bagajı niye yaptırıp boyamadın? İlla ben mi götürüp yaptıracağım bunu? Para ver yaptır. Hayret bir şey ya. Kaç para istiyorsun arabaya? Aa dört bin lira istiyor lan. Ver lan ver. Yarış kiti falan var diyor da yalan söylüyor ya. Yarış kiti falan da yoktur ha bu arabada, ben size söyleyeyim. Sırf alım satım yapabilmek için aldım bu arabayı. Yoksa almazdım ben bu. Ya bak bu bizim dilenci gelmemiş ha. Dükkan açık değil diye mi gelmiyor acaba? O dükkanı götürüp açmam lazım benim. Selamünaleyküm usta. Oh bu arabanın bir sıkıntısı yok diyor. Oo çok güzel. Usta bu ara... Lan nasıl bu arabanın bir sıkıntısı yok? Oğlum o zaman bu arabalar sadece kirli. Allah! Ya abi siz öyle söylesenize bana ya. İnşallah bu benzinciyi de uzak bir yere yapmamışlardır. Ustacım çekilir misin? Arabayı vurdum. Arabayı ustaya vurduk ya. İnşallah araba hasar görmemiştir. Şuradan vurmadan geçebilirsem var ya müthiş olacak. Müthiş müthiş. Ustam ama bu araba sıkıntılı şimdi. Yani hiç beni boşa kandırmayın. Bu arabada ne var? Tavan. Oğlum bagaj. Tamam sen bunu yap usta. Sen bunu hallet, geliyorum ben hemen. Şu arabayı bir yıkatıp geleceğim. Gerçi bu arabanın da yıkanmaya ihtiyacı yok da. Yine de yıkatalım ya. Şimdi bizim benzinlikçi... Oo yapma ya. Araba pazarı açıkmış oğlum. Biz bunu nasıl görmedik? Burada güzel bir araba var lan. Kaç para istiyorsun sen buna? yetmiş altı bin. Geç geç geç. Oo Range Rover. Acaba sen buna kaç para istiyorsun? Çok ister lan bu. yüz otuz iki bin lira.
Yok anasının.
Çok istiyorlar, çok çok çok. Aha Audi T T.
Ben bayılırım ha Audi T T'ye. Kaç para istiyorsun? altmış dokuz bin. Hadi lan param yok o kadar. Olsa alırdım ya. Tesla var, Audi var, B M W var da bunun da her yerinin çarptınız mı, vurdunuz mu, ne yaptınız anasını satayım. Ama şurada bir tane Nissan var. Bu Nissan güzele benziyor. Bu Nissan'ı belki ucuz alabiliriz. Çok pahalı olduğunu zannetmiyorum. elli altı bin lira mı? Dön dön abi dön gidelim. Bunlarla uğraşılmaz. Hakikaten uğraşılmaz bunlarla. Bunlar bizi dolandırır abi. Şimdi biz bu arabayı nerede yıkayacağız? Araba yıkayacak yer la. Aa gördüm bir dakika. Ha buldum buldum tamam. Kral selamünaleyküm. Şu arabayı bir yıkasana zahmet. Ne? Lan boyacı mıymış oğlum bu? Yanlış geldik arkadaşlar, yanlış adres. Boyacıyı niye ayrı yere yaptınız oğlum ya? Öncekinde ne güzel yan yanaydı bunlar. Ya neyse bu araba temiz temiz. Ben götürür bu arabayı olduğu gibi satarım da bizim dükkan neredeydi? Bu haritayı öğrenmem benim biraz zaman alacak. Şu dükkanı açayım, şu dilenci gelsin şu çöpleri kaldırsın ya. Çarpmadın değil mi? Ucu değmiş de. Bir şey olmaz o kadardan ya. Dilenci. Dilenci birazdan gelir herhalde. Ben arabayı alayım geleyim de arabalarımı. Ustam bu araba tamamsa bu arabayı alıyorum. Zaten bu arabanın sıkıntısı yok dediniz. Elinize sağlık valla. on numaraya yaptınız arabaları. Bu araba çok kirli ama acayip kirli bu araba. Bu arabayı var ya temizlesek müthiş olacak. Ya da ben bu dilenciye araba temizlemeyi de mi öğretsem? Araba temizlemeyi öğretsem var ya müthiş olur lan. Bütün arabaları temizler. Ustam bu araba oldu mu? Ama bu arabanın boyası olmamış oğlum. Boyasını diğer tarafta mı yaptıracağız acaba? Şurada bir yerdeydi zaten o. Çarpmadan gidebilirsem. Kral selamünaleyküm. Az önceki arabayı boyayamadık ama bu arabayı boyayabiliriz. üç tane araba almış olduk yani. Allah bereket versin. Daha bundan öte bir şey mi var? Web sayfasına girip arabaları satmamız lazım şimdi. Bu üç bin dokuz yüz elli bir, dört bin lira desen ona. Bunu sekiz bin lira yazalım. Satışa koydum. Sonra hangisi satışta? Bu sekiz bin liraya satışa gitmiş. Tamam. on beş bin dört yüz almışız. yirmi bin. Çok dok bir satıcıyım. Direkt tek fiyat yazar geçerim. Bu da dört bin beş yüze denk gelmiş. Hadi dokuz bin, acıdım. Acıdım acıdım. Hadi dokuz bin. Fiyatlarımızı yazdık. Müşterilerin gelmesi biraz zaman alacak zaten. De şu dilenci de gelmedi. Dilenciyi işe aldık. Para verdik, işe aldık. Aha müşteri gelmiş lan. Buyur abi hoş geldin. Aracımda turbo falan var. Ne istersen var yani. dört bin yüz elli lira mı vereceksin? Lan zaten ben üç bin dokuz yüz liraya aldım. iki yüz lira kar mı edeceğim ben bu arabadan? Satmıyorum kardeşim. O taraftan çıkamazsın. Şu taraftan çık. Bakın yine aynı adam geldi. Ne oluyor oğlum?
Nani?
Buyur abi hoş geldin. beş bin dört yüz kırk. Güzel para. bin dört yüz kırk lira veriyor üstüne. Sat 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 sat. Bu arabadan kurtulamam zaten kolay kolay da. Bu arabanın her yeri kirliydi zaten. Çizikleri de varmış. Herhalde onu boyahaneye götürmem lazımdı benim. Abicim hemen geliyorum, bekleyin. Şu çöpleri bir boşaltayım. Şu çöpleri kaldırayım. Hemen geliyorum yanınıza. Tamam ortalığı temizledim. Buyur ablacığım sen kaç para veriyorsun bu arabaya? dokuz bin lira yazmışız biz arabaya. dört bin beş yüz altı bin lira veriyorsun. Sat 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 sat. Güzel para verdi. Buyur hanımefendi. yirmi bin lira yazmışım arabaya. Araba on beş bin liraya almışız ama bak. Fiyatı düşürmeniz gerekmiyor. Aynı fiyatı alabilirim. Tüh lan keşke daha yüksek yazsaydım.
Abartma
Sat, bunu da sat. E ne oldu şimdi? Ben kaç para kar etmiş oldum?
Ne bileyim abi.
Ya benim kaç param vardı ben hatırlamıyorum ki. Neyse altmış dört bin liram var şu an. Ya abi şu kamyonlar ne böyle ya. Arabam da kalmadı zaten. Araba pazarına gideceğim ha. Burada güzel arabalar yok. Eğer şöyle yirmi yirmi beş otuza bir şey bulabilirsem oradan direkt bir tane alırım. Yapma ya. Nasıl hava karardı bir anda. Daha yeni geldim ben buraya. Ben gidip karavanıma uyuyacağım. Bugün kaç para kar ettik onu öğrenmek istiyorum. elli altı bin falan da diye hatırlıyorum ben param ya. dokuz bin lira falan kar ettim herhalde. Şu ateşe girsem yanabiliyor muyum dedim de. Oyunun fizik motoru acayip. Nasıl lan otuz dokuz bin lira kar mı etmişiz biz? Lan yok oğlum o kadar yoktur, sen manyak mısın? otuz dokuz bin lira karı kim etmiş de biz edeceğiz oğlum? Nerede lan bu benim dükkan? Oo kral hoş geldin ama şu üstüne başına bir şeyler giy oğlum. Öyle müşteriler seni gör. Aa senin elin niye yok oğlum? Lan bunun eli yok. Mahalleye de yeni yeni arabalar gelmiş bu arada arkadaşlar. Oo Audi T T gelmiş bir tane. Kral kaç para istiyorsun lan bu arabaya? kırk altı bin lira. Bir anda bir arabaya bu kadar para veremem. O kadar bir lüksüm yok şu an benim. En çok kar ettiğim arabalardan biri şu ya. Ben bundan bir tane daha alacağım oğlum. Bundan bayağı kar ediyorum ya ben. Ben bunu alıyorum. on beş aldım bunu. Bunu direkt tamirciye gönderdim bunu direkt. Burada da tipini hiç bilmediğim, hayatımda ilk defa gördüğüm bir araba var. Bunun yanına bile yaklaşmayacağım. Ya bu arabadan da çok alıp sattık kral. Şimdi yani aynı arabaları alıp alıp ne yapacağız? Bu arabadan da çok sattık. Kaç para istiyorsun sen bu arabaya? yirmi bin lira. Araba yüz elli bin de. Ben bunu alsam nasıl satacağım oğlum? Ben buna yirmi bin lira vermem kral. Kimse kusura bakmasın. Ama yirmi bin lira da şimdi yani ben bunu yirmi bin lira versem otuza satabilir miyim? Bazen denk geliyor, satıyorum. Aldım mı lan? Aldım mı lan bunu yirmi bine? Şansıma güvendim. iki üçtür. Şansım yaver. Oo. Sen ne diyorsun? Şu Toyota'dan bir tane alamaz mıyız oğlum? Bundan bir tane alır kendi altıma çekerim. Bir daha da satmam ya. Burada da bir Audi var da oha altmış beş bin lira istiyorsun ablacım. Bok götürüyor arabayı ya. Arabayı bok götürüyor, sen altmış beş bin liradan bahsediyorsun ya. Bizi dolandıracak ya. Bilmesek bizi dolandıracak. Neyse biz satın aldığımız iki arabayı önce dükkanımızın önüne getirelim. Kral selamünaleyküm. Oo bu arabanın hiçbir sıkıntısı yok. Bunun bunun da hiçbir sıkıntısı yok. Ya müthiş ya. Gerçekten var ya, ikidir şansımızı çok güzel değerlendiriyoruz. ikidir üçtür on numara oluyor bu. Ben bu ticareti sevdim. Arabalar tertemiz. Bir de bunda yarış kiti falan var herhalde. Egzoz patlatıp duruyor. Bu arabaya bu sefer yüksek fiyat yazacağım. Bu arabayı görenin aklı kayboluyor ya. Aklı gidiyor arabayı görenin. Bu araba da tabi onlar kadar değil de yine de buna da güzel bir fiyat yazılır. Bu arabayı da şöyle içeriye doğru koydum, tamam. Şimdi alım satımlara başlayacağız. Bunların fiyatlarını girmem lazım tabi. Biz bunu on beş almışız. Buna yirmi beş bin yazacağım ha. otuz beş yazdım dur.
Yok be abicim.
yirmi beş bin yazacağım buna. Bu arabanın satışı çok güzel oluyor. Öyle peynir ekmek gibi gidiyor ya. Buna da direkt otuz bin yazacağım. Arabaların fiyat bak daha müşteri gelir demeden geldi. Bir de turuncuya geldi. Oğlum bu araba neymiş lan? Ben bundan alır alır satar kar ederim ha. Ablacım hoş geldin. Arabamız çok temiz, çok güzel. Bak bu arabayı nerede ararsan ara bulamazsın.
Yok ya.
on dokuz bin liram vereceğim.
<laughs> Satmıyorum kardeşim. yirmi binin altına vermem ben bu arabayı. Aa, beyaza da müşteri gelmiş. Buyur abim, hoş geldin. otuz bin lira yazmışız bak fiyatı. Çok değil. <laughs> yirmi bin lira mı lan? Ben zaten yirmi liraya aldım. Yaylan yaylan yaylan. Bizi kekleyecek lan adam. Oğlum dilenci, müşteri gelmiş, bana niye haber etmiyorsun oğlum? Hanımefendim hoş geldin. Kusura bakma beklettim sizi biraz. Yani aracımda her şey on numara. Ne? Bu fiyatta anlaşabiliriz, aynı fiyat alabilirim diyor. Sat sat sat. Allah, aha Acap'la gelmiş. Lan sen o Audi Cap'la değil misin? Audi'yi bana kitlemeye çalışıyordum. Ben de sana bunu kitlemez miyim? on altı bin lira veriyor. Zaten ben on beş bin aldım. İlla ki alan çıkar sana ne oluyor? Az önceki arabayı on bin lira karına sattım ben. Hayırlı işler. Şimdi yükseltmemiz falan var. Araç park alanı diyor. Bu araç park alanının iki tanesini alayım ben. Çünkü lazım olacak bu bize. seksen bin liraya galeri reklamı. Şişme balon. Ben çıkar ben dans ederim. Daha çok müşteri çağırırım oğlum. seksen bin liraya ne vereceğim ben ona? Abi hoş geldin. Arabamız on numara bak. Laf yapmayın. Pazarlık yapmaya girişmeyin. on numara araba. on yedi bin yedi yüz yetmiş dokuz lira. Bu arabaya kimse yüksek fiyat vermeyecek herhalde. En yüksek veren bu. Yok, on dokuz binlik bir fiyat almıştım ben bu arabadan. Satmıyorum. on dokuz bine fiyat aldım ben az önce adamın birinden. İlla ki yüksek veren çıkar. Bak dolandırıcı abla yine gelmiş. Adeta sıfır gibi diyorum abla arabam ya. Aha yirmi bin alıyor. Sat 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 sat. Güzel kar ettik. Araba pazarı açılmış. Şimdi bir oraya gideceğim ilk başta. Selamını. Oo, Dodge Moç var oğlum burada. Ya Amerikan arabası. Abi ben bayılırım Amerikan arabalarına ya. Gerçekten felaket arabalar. Kaç para istiyorsun? Şimdi çıkar ağzını açar. yüz bin lira der dedim, seksen bin lira dedi. Kolay gelsin kral. Oğlum ne yaptınız lan? Arabanın arasını bellemişsiniz ya. Bu arabaya modifiye mi yapılır oğlum? Bu araba zaten orijinali mükemmel. Bunlar ne kadar acayip fiyatlar abi. Bunlar nerede yaşıyor? Bunların kafası mı güzel? Bak burada da güzel bir Amerikan arabası var. Güzel bir fiyat ver de alalım kardeş. yirmide yirmi beş binde. Ha yirmi bin. Satın alıyorum ya. Şöyle güzel bir araba vereceksiniz ya. Yalnız artı on deneyim puanı geldi. Ha çok şükür. Bizim dilencinin araba yıkamasını açtık. Bir deneyim puanım daha var. Onunla da pazarlığı açtım. Çok güzel oldu böyle. Ya Amerikan arabası diye bir gerçek vardır arkadaşlar. Şu arabanın güzelliğine bak. Bak bu arabayı kendi elimle getirdim. Bu arabayı cincik gibi edeceksiniz. Hiçbir sıkıntısı yok dedi. Abi müthiş. Bu arabada boya sıkıntısı da yoktur kesin. Dükkanın önüne çekerim. Bu arabayı güzel bir yıkar bizim dilenci. La dilenci. Oğlum aa üstüne başına malzeme çekmiş. Şekil olmuşsun ha. Helal lan sana. Sözümü dinliyor bu. Yalnız şurada çöp gördüm bak. O çöpü gidip alman lazım. Ben mi söyleyeceğim oğlum çöplerde? Bu arabayı satmaya kıyamam da aslında. Para lazım ha. Mecbur satacağız. Şimdi bu arabayı yirmi bin aldık. Kekledik mi keklemedik mi bilmiyorum ama. Bu araba Amerikan arabası abi. Ben bu arabayı kırk bin liraya satışa koyarım. Gider mi gider abi. Oğlum bunlar ne saçma sapan arabalar ya. Bak Citroen getirmişler. Daha güzel arabalar lazım abi bize. Skoda mı var orada? Skoda olur. Güzel aile işi. Selamünaleyküm. Bu arabayı almak istiyorum bak. Ya güzel bir hanımefendisin de. İyisin hoşsun da. Şu arabaya kırk yedi bin lira verilir mi? kırk yedi bin lira arabam olur oğlum. Şurada güzel bir B M W var. üç yirmi. Güzel. Ver bakayım sen bunu bize. E otuz mu oluyordu lan bunlar? yirmi bin lira güzel. Satın aldım bunu.
Hiç sorgusuz sualsiz bak. Severim B M W'nin arabalarını. Şurada da bir tane Ford var. Bu Ford'u da alacağım. Param yeter herhalde. Buna kaç para ister ki? on beş bin falan ister herhalde. on üç bin. Ama pazarlık yapalım. on üç bin yerine sen bana gel bunu dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz liraya ver. Sen al on iki bin. Daha ne vereyim ben sana? on iki bin verdim ya. Ver lan ver ver. Yazdığım fiyatı alıyorum ver. Yazdığım fiyatı aldım vallahi. Dükkanda müşteri varmış, hemen dükkana gitmem lazım. Oğlum bu çöp hala burada duruyor. Lan dilenci şimdi çarpacağım sana ha. Ablacım hoş geldiniz. Oğlum iç içe geçmişsiniz lan. Bu fiyat aklımı kurcalıyor ama yirmi yedi bin lira diyorsun. O işi geçeceksin. Şu abiyle konuşmak istiyorum ha. kırk bin lira istiyoruz bak bu arabaya. yirmi yedi bin lira diyor bu da. Olmaz. Hanımefendi siz kaç lira veriyorsunuz? Her şey var bak arabada. Arabada yok yok. Bu da yirmi iki bin lira veriyor. Sen git abla. Diğerler en azından yirmi yedi bin lira veriyor. Sen hiçbir şey vermiyorsun. Abicim sizin fiyatınızı düşündüm ve bu fiyatı kabul etmiyorum. Sizin de ablacım sakat mısın? Sen önce hastaneye git, kendini yaptır. Bu ne oğlum ya? Sen git önce kendi kendine yaptır. Dilenci de çalışmıyor ya. Hiç işini yapmıyor oğlum bu dilenci. Dükkanda nasıl müşteri var? Daha yeni geldim ben dükkandan. Biraz bekleyeceksiniz. Arabaları yaptıracağım çünkü. Ustam bu araban o hiçbir sıkıntısı yok. Güzel. Bu araba ya var ya. Bütün arabalarım hepsi tertemiz. Şunu çekici bire götür. Şunu çekici ikiye götür. Arabaları da dükkanımın önüne çektim. Şimdi bu müşteriye bakarım. Ondan sonra bu arabaların satışlarını başlatırım. Bir müşteri daha geldi. Ya Allah gönderiyor oğlum sizi ya. Gel gel. kırk bin lira yazdım ablacım. Bak araba tertemiz. otuz bin veriyorsun. Çok güzel para abla ama önce şu ablam kaç para veriyor ona bir bakayım. Oo abi de gelmiş. Üçünüz bir dövüşün, kavga edin. Kim kazanır ona vereyim arabayı. Bu da otuz bin veriyor. Güzel. Sen yirmi yedi bin veriyorsun oğlum. Ya abi sen şu tarafa doğru siktir olup gider misin? Ablacım sana vereceğim arabayı. En fazla fiyatı sen verdin. Sana vereceğim arabayı. otuz bin yedi yüz yirmi. on bin lira kar. Kardır. Sattım gitti. Ha yıkamaya gidiyor arabayı. O araba pisti zaten. Yıka yıka. Aferin lan sana. Çalışıyor oğlum lan bu. Sırf benim işlerimi böyle tuttuğun için sana fazladan para vereceğim. Aferin sana. Ya dilenci şu çöpü de ben kaldırayım da artık. Yani bir çöpü kaldırmadın ya. Hani dilenci ne oldu ya? Kimse gelip gitmiyor dükkana. Hani daha satış yapacaktık. Araba alacağız, araba vereceğiz dedik. Keltoş'un biri geldi. Ford'u mu alacaksın? Lan şurada fıstık gibi ya otuz var. Manyaksınız hepiniz. Oğlum gazlığa oturmuşsun lan. Arabayı on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz liraya yazdım arkadaş. Ya üç bin lira da kar etmeyelim. Şimdi benim zaten karım yok bu arabadan. Yani on dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz lira olsa kar edemiyorum ben yani. Ben bir lira kar koydum üstüne. Satamam bu fiyatı. Lan ben de iyi uyduruyorum ha adamlara. Bir hanımefendi daha geldi, E otuz. Ağzının tadını bilen alır bu arabayı bak. Ben sana söyleyeyim. Öyle herkes gelmez bu arabanın başına. yirmi dört bin lira veriyorsun. Biz zaten yirmi bin almışız abla. Yani ayıptır böyle fiyatlar söylemeyin bize. Ablacım hoş geldin. Bak arabamız on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Artık söylemekten usandım. O on sekiz bin veriyor. Yani böyle bir arabadan beş bin lira kar yani. Sat sat sat. Hiç tutma elinde. Böyle bir araba olduğu zaman satacaksın abi. Şu arabayı da satarsak evimize gideriz değil mi artık? Değil mi hacı abla? Oğlum ben sana kollarını yaptır gel demedim mi lan? Sen yine çıktın geldin böyle sakat sakat. Önceki arabayı alamadım. Bunu alacak mısın bari? on dokuz bin lira veriyor bak.
Tövbe estağfirullah.
Zarar mı edeyim onu mu istiyorsun? Satmıyorum, kaybol. Ablacım hoş geldiniz. Ne verelim size?
otuz beş bin yazdık. yirmi üç bin lira veriyorsun. Satamam. üç bin lira kar nedir abi? Siz kaç para veriyorsunuz? otuz beş bin yazdık. Araba tertemiz. yirmi beş bin mi? yirmi beş bin nedir ablacım? beş bin lira kar. Sat. Sat sat tamam sat. seksen dokuz bin lira paramız oldu.
Güzel para kanka.
Paranın anasını belledik biraz. Bu işler bana verilmiş arkadaşlar. Bu iş bana verilmiş. Bu iş bana yazılmış abi. Ben ticaret adamıyım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.